Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Saç sakal tıraşım oldum. Az önce girdim. Berberden geldim arkadaşlar. Berberime de buradan selam eğer izlerse. Söylüyorum abone ol abone ol diyorum ama kesin izlemiyordur. Neyse. Nasıl olmuş bu arada? Şöyle bir şekil A sağ solu göstereyim. Açıortay konusunun merkez testini işleyeceğiz. Hazır mıyız? Çok güzel sorular çözeceğiz. O zaman sorulara geçmeden önce videoyu beğeni bırakıp kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Hazırsak hemen sorularımıza geçelim mi? Hadi geçelim. Gelsin sorularımız. Evet, ilk sayfada 4 sorumuz var. Şöyle birinci soruya doğru yaklaşalım. Gelsin bakalım birinci sorumuz ve çözmeye başlayalım. Öncelikle şekil 1'de üçgen şeklindeki kağıdın bir yüzü sarı renkte, diğer yüzü mavi renktedir. Bu kağıt AD üzerinde şekil 2'deki gibi katlandığında katlama, katlama eşittir açıortaydı, hatırla bunu. AB ve DC doğru parçaları E noktasında kesişmektedir. Şimdi şekli isterseniz eski haline çevirelim. Yani ben A'dan şöyle bir doğru çiziyorum. Eski haline çeviriyorum. Peki B noktası şuraya gelmiş. Buraya da ben B yazıyorum. Peki üst üste gelen kenarlar ve açılar için önce açıları eşitliyorum. Ve kenarları da AB uzunluğu AB uzunluğuna şuradan eşit. Doğru mudur? Doğru. Hatta bunu B üssü diye diyebiliriz hatta. Peki bunu yaptıktan sonra şurada 8 vardı. 8 nereye gitti? Buraya gitti. Sonra başka bir bilgi yoksa BDE'nin çevresi istenmiş. Sadece şekil 2'ye şöyle hatta üst tarafa yaklaşabiliriz. Ben şimdi şekli ortaladım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Üst üste gelen kenarlara baktığınızda burada 20 var. AB kenarı. AB üssü de 20 olacak. Yalnız alt tarafı bilmiyorum değil mi? Alt tarafı bilmediğim için şuraya x desem. Yukarısı ne olacak? 20 eksi x olacak. Neden? Çünkü bu 20 AB üssüne de eşit olduğu için. Tamam. Sorunun bir de alt kısmında ne var? AE uzunluğu, EC uzunluğu aynı uzunlukta diyor. Peki AE uzunluğuna 20 eksi x yazdım. EC'ye de 20 eksi x yazdım. Yani şu bilgi sayesinde o eşitlikleri söyleyebildim. Tamam mı? Şimdi yaklaştım soruya, iyi izleyin. Burada ne görüyorsunuz? Bakın 20 eksi x, 20 eksi x yazdık ya. Sol tarafta 21 var. Yani burada D ile C arası 21 olmalı. Bak gösteriyorum. Bak DC 21, DC 21. Peki şu araya ne yazarsınız? Ne yazarsam 21 olur. Önce bir x yazarım. X'i yok etmek için sağ taraftaki. Sonra da bir 1 yazarım. X artı 1 20 eksi x ile toplanırsa 21 ortaya çıkar. Tamam mı? X'i yok ettiği için. Şimdi bunu yaptık. Çok güzel. Peki şu sarıya baktın, bu sarıya baktın. Açıortay var. Peki şu turuncuya baktın, şu turuncuya baktın. Açıortay. Yani kenarlar tabanlarla orantılı olacak. 20'nin 8'e oranı eşittir 20 eksi x'in x artı 1'e oranı. Bak bu denklemi ortaya çıkarmak zaten bu soruda görmeyi daha da kolaylaştırıyor. Yani bu sorunun en zor kısmı ne derseniz bu açıortayı görebilmek diyebilirim. Çünkü üst üste yazıyorsun. Yazdığın yerden tekrar bir açıortay, yani tekrar bir çözüm ortaya çıkarmak istiyorsun. Zaten deneme sorularında en büyük sorun nedir? Bu tarz şeylerdir değil mi? Tamam, devam edelim. 20'yi 4'e böldüm 5. 8'i 4'e böldün 2. İçler dışarı yapacağım. 40 eksi 2x eşittir 5x artı 5. Peki arkadaşlar eksi 2x'i karşıya 7x olarak, yani toplam 2x olarak götüreceğim. Toplam 7x olacak. 5'i buraya çektin 35.
7x 35 ise x buradan ne gelir? 5 gelir. Peki x'i 5 buldum. Bize neyi sormuştu? Çevreyi sormuştu. Aman dikkat bak. Şu küçük üçgenin BDE üçgenin çevresi istenmişti. O zaman yazalım bak. Burada x artı 1 var. 5 artı 1'den 6. 8 var. Bir tane de 5 ekleyeceğim şuradaki x'i. Ne yapar buradan? 19 yapar. Şıklara baktığımızda cevabımız soruma buradan çok selamlar. D seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? İlk sorumuz bu şekildeydi. Umarım verimli olmuştur. Umarım anlamışsınızdır. Bence çok güzel bir soru. Özellikle tam bir deneme sorusu diyebilirim. Gelsin mi ikinci sorumuz? Hadi gelsin. İkinci soruda da bir katlamamız var. Şekil 2'de çevresi, şekil 1'de çevresi 45 birim olan ABC üçgensel bölgesi biçimindeki kağıt AD boyunca katlandı. AC kenarı AB kenarı çakışarak şekil 2'deki gibi görünüm elde ediliyormuş. Hemen ne yapıyorum? Şekli eski haline çeviriyorum. Bak şekli çizdim. Üst üste gelen kenarlarımız şu kırmızı ile bu kırmızı. Aynı şekilde şu AC üssüyle de AC birbirine eşit olacak. Hatta tek çizgi tek çizgi. Peki açıları da üst üste geldiği için açıortay olarak yazdım. Şurada sana ne vermiş? Bir oran vermiş. BD'ye 3K desem, bak BD'ye 3K desem BC 2K olacak. Yazıyorum bak 3K 2K. Peki bana ne sormuştu? Çevre 45 demişti değil mi? BC üssünün de 6 olduğu söylenmiş. BC üssü 6 şurada. Peki ben şöyle bir şey yapsam arkadaşlar. Üst tarafta farklı bir harfle çözmek istiyorum. 2K'nın üstüne 2N yazacağım. 3K'nın üstüne 3N. Çevre 45 dedi. Peki 5 tane N ile 5 tane K'nın toplamı 45 ise bak 5 tane N 5 tane K 45. 5 parantezini alıyorum. N artı K eşittir 45 ise N artı K buradan ne gelir? 9 gelir. Bu burada dursun. Tamam mı? Şimdi ben bu 2K'yı buraya taşıdım. 2N'i de buraya taşıdım. 2N bak 2N'i izle. 2N taşındı buraya gitti. Ama bunun tamamı 3N değil miydi? Yani 3N olması için N aslında neymiş? 6'ymış. N'ye 6 yazarsam 6 ile n'yi toplarsam 9 yapar. 3'ü. Yani K değerimiz de 3'müş. Peki bize neyi sormuştu? BD'yi sormuştu. BD'de 3K var. Yani 3 çarpı 3'ten cevabımız ne gelir? 9 gelir. Bakın belli bir yerden sonra sanki soru bize ilerleyemezsin dercesine bir ifade vermiş. Ama biz ne yaptık? İkinci bir harfle işin içinden kurtulduk. Tamam mıdır? O zaman ikinci sorumuz bu şekildeydi. Gelsin bakalım üçüncü sorumuz. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda yine bir katlama sorusu var. Şimdi C üssü D dik BD demiş soruda. Öncelikle şekli eski haline çevirelim mi? Gel şekli konuşamadım. Şekli eski haline bak geri getiriyorum. Şuradan geldi. Peki üst üste gelen kenarlar, üst üste gelen açılar. İyi izle bak, burada 90 derece olduğu için 45 45'i yazdım. Hatta biraz daha yaklaşabiliriz. 90 dereceden dolayı 45 45 oluşturdum. AEC üssü 40 derece. AEC üssü bak şurası 40 derece. 40'ı yazdım. Peki sonra bizim bir şurada bilgimiz var mı? Bakayım. Yok, tamam. C üssü D, C üssü D, BD'ye dikmiş. Tamam, bunu da yazdık. Peki üst üste gelen kenarlar. Öncelikle şu değil mi? Şu kırmızıyla şu kırmızı birbirine eşit. Ayrıyetten şu pembeyle de şu pembe birbirine eşit. Doğru mu? Şimdi buraya dikkat et. Şuradaki açı bak. Maviyle çizdiğim açıyla şu maviyle çizdiğim açı, hatta çift çizgi diyeyim. Bunlar üst üste gelmeyecek mi? Evet, üst üste gelecek. Yani senin şuraya bir alfa yazman demek. İyi izle bak burayı. Buraya alfa yazman demek burası daha zor görüldüğü için. Buraya alfa yazman demek alfa artı 40'ın şuraya yazılması demek. Çünkü geri kapattığında buradaki alfa artı 40'ı topluyor.
Geri getiriyor. Tamam mıdır? Bu sayede doğru açı neydi? Doğru açı emekti <laughs> derler ya. Doğru açı bak alfa artı 40 ile alfanın yan yana gelmesiydi. Yani 180 dereceydi. 2 alfa artı 40 180 derece ise 2 alfa buradan bağıra çağıra 140 derece olarak ortaya çıktı. 140'ı da 2'ye böldün. Alfa eşittir 70 derece. Peki soru bitti mi? Bilmiyorum. Neyi soruyor? Gel bakalım. Şekil 2'de görünüm elde ediliyor. ACB. ACB. Doğru mu? ACB. ACB. Şu açıyı soruyor. Peki ben alfaya 70 yazarsam şura 45 dereceydi. 70 ile 45'i topladın. Pardon 70 ile 40'ı topladın. 110 değil mi? Peki 110 45 bak 110 45. Hadi buraya da x açısı diyelim. Artı x eşittir. Artı x ekran kartı sandım yemin ederim ki. Ekran kartımı güncellemek istiyorum. İnşallah bu ekonomide güncelleyebilirim. Neyse. <laughs> 110 artı 45 artı x eşittir 180 derece diyeceğim. Şurası 155 yaptı. Karşıya yolladın. X eşittir 25 derecedir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneğidir. Tamam mıdır? Üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Gelsin o zaman dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir AD açıortay vermiş. Sana aslında özelliği gösteriyor. Bak neydi özellik? AD açıortaydı. D'den dik atmış 5 birim. D'den sen dik atacaksın diğerine. Yani açıortayın diğer tarafına dik atacaksın. Burada uzunluklar birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. 5 5. B'yi buraya taşıyacağım bak. Şu karaladığım yer var ya bak. Karaladığım yer. Şu karaladığım yere birbirine eşit olacaktı açıortaydan dolayı. Hatta şurada da küçük bir tane açıortay var. Yazalım ne olur ne olmaz. Şimdi B'yi buraya taşıdım, tamamı C'ydi. C eksi B'yi buraya yazdım. Bak sana her şeyi vermiş. C eksi B'yi vermiş. Hepsini hazır bir şekilde vermiş. C eksi B 12 ise 5, 12 özel üçgenleri hatırla 13. Şıklara baktığımda cevabım E seçeneğidir. Tamam mıdır? Bu şekilde 4'ü de çözmüş olduk. Gelsin mi 5. soru? Hadi gelsin. 5. soruya baktığımda size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak böyle ilk defa gördüğünüz, tabii ki 66 ve 48'i ilk defa görmemişsinizdir ama demek istediğim yani açı üzerinde ilk defa gördüğünüz yan yana açılar varsa banko dış açıortaydır. Yani 66 ile 48'i topladığımda ne yapıyor arkadaşlar? 114 yapıyor değil mi? Peki 180'e tamamladığımda tekrar bir 66'ya ihtiyacım var. O yüzden 66 tarafına uzatıyorum. Eğer 48'e ihtiyacım olsaydı 48 tarafına uzatacak. Bunu unutma. Peki ben buraya gelip 66 yazarsam al sana açıortay. Sol tarafa geçiyorum. 40, 70, 110. 70 lazım değil mi 180 yapmak için? Bunu da 70 tarafına uzatıyorum. Şöyle 70 tarafına uzatamadım. Şöyle 70 tarafına uzattım. Peki aşağıda bu sefer açıortay olacak. Bunları yazdık. Sağda da bir dış açıortay, solda da bir dış açıortay olacak. Oran yazalım. AB'ye 4K yazacağım. AB'ye 4K yazıyorum çapraz. BE'ye 3K yazıyorum. Şöyle yazdım. Peki hilal taktiğini hatırla bak. Hilal taktiği. Açıortayın bittiği nokta D. Sol taraftan baktığını düşün. Hatta şöyle maviyle çizdiğim dış açıortay, dış açıortayı çiziyoruz bak. Nasıl oluyordu? DE'nin 3K'ya oranı, DA'nın 4K'ya oranı. Değil mi bak? DE'nin gözüküyor mu? Evet. DE'nin 3K'ya oranı nedir? DA'nın 4K'ya oranı. K'lar sadeleşiyor. İstersen şöyle bir şey de yapabilirsin. Yani 3 bölü 4 oranın olduğu için buraya 3N diyorum. 4N olması için buraya N yazıyorum. Tamam bak.
Hilal taktiği, anladın mı? Bu şekilde yaptım. Sonra yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta da DC, bak DC nerede? DC 16. Bu şekilde. Ben burada o zaman aynı mantıkla dış açıortay ne tarafta? Dış açıortay AC'de. Peki şimdi şu sarıyı siliyorum. Kafanız karışmasın diye. Bu sefer bunu turuncuyla göstereceğim. İyi izle. Ben burada açıortay, dış açıortay teoreminde hilal çizeceğim. EC sorulmuş. EC'ye X diyorum. Bak şimdi. EC şuradan başlıyor. Dış açıortayın bitiş noktasından N'nin X'e oranı N artı 3 N'nin 16'ya oranı. Gördün mü bak? N'nin X'e oranı N artı 3 N'nin 16'ya oranı. 4N zaten bu. N'ler sadeleşti. 4x 16 ise X buradan ne gelir? 4 gelir. Şıklara baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Çok güzel soru bak. Çok güzel soru. Anlaştık mı? Yani bu soruyu bence siz de yıldızlayın. Bana göre önemli bir soru. Size de sağlı sollu bir dış açıortay, biri iç açıortay, biri dış açıortay veya ikisi dış açıortay bu şekilde sorulabilir. Tamam mıdır? 6. sorumuza geçelim mi? Hadi geçelim. 6. sorumuza baktığımızda paralellik söz konusu bak. DE paralel AB. Peki DE ile AB'nin paralelliği böyle gösterilsin. Ve bir de bir tane daha paralellik var. DF AC. Kırmızı paralellik ve mavi paralellik birbirine karşı savaşıyor. Tamam, bu şekilde çözeceğiz. Şimdi 10 ve 24 var. Ben demiştim ki önceki videolarda paralellik ve eğer iç teğet çemberin merkezi söz konusuysa Z kuralı yapacaktık. Yani senin A'dan D'ye birleştirdiğin, B'den D'ye birleştirdiğin veya C'den D'ye birleştirdiğin açıortaydı değil mi? Yani önce şu 45-45'i yazayım. Çünkü tamamının 90 olduğunu biliyorum ya. Sonra da şurada nokta nokta ve çift çizgi çift çizgi yazmak istiyorum. Bu sayede Z harfini göstereceğim, geri sileceğim. Bak Z harfini gördün mü? İç ters açılar birbirine eşit olduğu için geliyorum buraya nokta yazacağım. Ve bu sayede şurada bir ikizkenar üçgen ortaya çıkardık. Bu ikizkenarlık okey. Tamam mı? Şunu bir sileyim. Şimdi ikinci Z harfini gösteriyorum. Bak iyi izle. Bak burada da bir Z harfin var. Çift çizgi varsa burada da çift çizgi olacak. Ve bu sayede burada da bir ikizkenarlık söz konusu. O zaman sarıyı da sildim buradaki. İkizkenarlıktan dolayı gel buraya X yazalım, X yazalım. Y yazalım, Y yazalım. Bana neyi sormuş? Çevre def'i sormuş. Def'in şurasına da Z dersem, yani EF'sine de Z dersem. Şimdi X artı Y artı Z çevre midir? Bak şöyle göstereyim. X, Y, Z çevre. Zaten X artı Y artı Z hipotenüs değil mi büyük üçgende? İşte bak kritik nokta burası. Yani X artı Y artı Z aynı zamanda hipotenüs. 5'in 2 katı alınmış. 12'nin 2 katı alınmış. O zaman X artı Y artı Z de 13'ün 2 katı olan 26'dır. Ben zaten çevreyi istiyordum. Çevre de zaten X artı Y artı Z idi. Demek ki cevabımız B seçeneğidir. Tamam mıdır? 6. sorumuz bu şekildeydi. Gelsin o zaman 7. sorumuz. Şimdi 7. soruya baktığımızda şurada bir açıortay var. Yani AB açıortay 30 dereceye dikkat. Yani 30 60 90'ı kullandırabilir. 45 45 90'ı da kullandırabilir. En iyisi ben şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu doğrunun sağında veya solunda geniş açı dar açı olup olmadığını bilmediğim için rastgele alıyorum. Yani bu maviyi şimdilik sileceğim.
Tekrardan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Mesela şuraya şöyle bir dik attım. Yani bunun arkasında da olabilir. Şu içeriden de çizebilirim. Hiç fark. Göreceli yani. 90, 30, 60. Peki 90'ın karşısı 2 kök 6 ise 30'un karşısı kök 6. Peki bu kırmızıya dikkat et. A'dan ben aşağıya, tabii E'ye dikini bilmediğini bilmiyorum ama ben rastgele indiriyorum. Ama buradaki kırmızıların birbirine eşit olduğunu açıortay özelliğinden söylüyorum. Bak iyi izle. AB açıortay. A noktasından dik atılmış, A noktasından dik atılmış. Bu kök 6 o zaman. Peki şimdi iyi izle. Taradığım dik üçgene dikkat et. Taradığım dik üçgende 90, 45, 45 yani ikizkenar dik üçgen. AC soruluyor. AC hipotenüsse 45'in karşısı kök 6 ise şurada da kök 6 olacak. Kök 6'nın kök 2 katı nedir? Kök 6 çarpı kök 2 ne yapar? Kök 12 yapar. Kök 12'yi dışarı çıkarmak istediğimde 4 çarpı 3, 4 dışarı 2 diye çıkar ama 3 çıkamadığı için cevabımız 2 kök 3 gelir. Yani D seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Bu da bence çok pratik ve özel bir soru diyebilirim. O yüzden önemli diyebilirim. Yani yıldızladım. Tamam mı? 7. sorumuz bu şekildeydi. Gelsin o zaman 8. sorumuz. 8. sorumuza baktığımızda ne var burada bir? Son sorumuz bu arada. Yine bir katlama var. Katlama sorusunda ön yüzü pembe, arka yüzü sarı renkli ABC üçgeni biçimdeki olan karton şekil 2'deki gibi AD boyunca katlandığında BB üstü noktalara çakışmaktadır. Yani ben burada isterseniz şurada oluşturalım arkadaşlar. Bakın şöyle oluşturdum. Şekil 2, şekil 1 üzerine oluşturdum. Şurada karışmasın diye. Peki şurada senin bir açıortayın söz konusu. Peki şurada 3 yazıyor değil mi? Bu 6 yazıyor. 6 buraya gitti. Fakat dikkat ettin mi? 3 ve 6 yan yana ve açıortay sayesinde geldi. Yani 3'ün üstüne şöyle K yazsam 6'nın üstü 2K pardon. Şöyle 2K yazdım. Bu burada dursun. Peki başka bir bilgi var mı? DE 3 yazılmış. DB üssü 6 yazılmış. Tamam, bu şekilde yazdık. Şimdi ben şuraya alfa alfa yazsam. Mesela şu yanına beta desem alfa artı beta 90 derece mi? Alfa artı beta 90 derece. Peki topladığımda bak iyi izle. Doğrusal bir şekilde uzatıyorum. Topladığımda 180 olması gerekiyor doğru açının. Alfa artı beta burada varsa alfa artı beta burada olması için buraya ne yazarım? Beta yazarım değil mi? Peki şimdi bu beta ile beta'yı yan yana getirmem lazım. O yüzden doğrusallığı ters çeviriyorum. Yani kırmızıdan değil de maviden çizip ters açıdan beta'yı buraya çekersen al sana bir tane dış açıortay. Ve bu dış açıortayı bulduysan, hatta şöyle gösterelim bak. Dış açıortayı bulduysan dış açıortayın bittiği nokta C. C'den başlayıp bak X zaten bu. Burada bir hilal çizersem X'in K'ya oranı X artı 9'un 2K'ya oranı bak. X'in K'ya oranı X artı 9'un 2K'ya oranı. K'lar sadeleşecek arkadaşlar. Peki K'lar sadeleştiğinde içler dışarıdan 2x eşittir X artı 9 ise X'i buraya çektim.
X'i buradan ne vurdum? 9 olarak ortaya çıkarmış oldum. Şıklara baktığımda son sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Şöyle hemen vedalaşma ekranımız gelsin. 8 tane soru çözdük. Çok güzel sorulardı. Açıklama kısmından PDF'leri indirebileceğiniz siteyi biliyorsunuz. Ve videoyu beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Sosyal medya hesaplarından tabii ki ne yapmayı unutmuyoruz? Takip etmeyi unutmuyoruz. Hikayeyi alıntı yapabilirsiniz. Daha çok insana ulaşmamız açısından. Ders çalışırken beni çekebilirsiniz. Beni etiketleyebilirsiniz. Ben de onları hikayemi alabilirim. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyice çalışın. İyice çalışın. Bak iyice. Yani bugünleri çok zor arayacağız. Bak şimdiden söylüyorum. 3 ay sonra 4 ay sonra bu videoya dönün gidin izleyin. Bu videonun şurasına gidin bakın diyebilirim. O yüzden şimdiden iyi çalışmaya özen gösterin. Evet, günün sonuna geldik. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Kendine çok iyi bak. Seni seviyorum. Bay bay.